Ülkemizdeki iklimler konusuna hazır mısın? Hazırsan videoya başlayalım. Beni ve videoyu dikkatli bir şekilde dinleyebilmek için arkana yaslanıp beni dikkatli bir şekilde dinle. İnsanlar iklime göre yerleşim yerleri tercih edip o iklimin gerektirdiği şartlara uyum sağlamayı başarmışlardır. İklimin insanların günlük yaşamlarına etkileri şunlardır: Giyim, ekonomik faaliyet, yerleşim yeri, ulaşım, barınma, sosyal ve kültürel faaliyetler, yiyecek ve içeceklerdir. Gelin sizlerle Akdeniz iklimine bakalım. Akdeniz iklimi. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlıdır. Yıllık ortalama sıcaklıklar on beş ila yirmi derece arasındadır. Yıllık sıcaklık farkı on sekiz derece civarındadır. Akdeniz ikliminde yıllık yağış miktarı bin milimetredir. Yağışların büyük bir kısmı kışın olur. Bu iklimin bitki örtüsü yaz kuraklığına dayanıklı kızılçam ormanları, defne, zeytin, keçiboynuzu, mersin gibi bodur ağaçlarından oluşan makilerdir. Akdeniz ikliminde yaşam. Benim adım Alp, Antalya'da yaşıyorum. Ülkemizde yaz tatili denilince akla ilk gelen yerlerden biri Antalya'dır. Bu güzel şehir adeta Türkiye'nin turizm başkentidir. Antalya sadece yaz tatili için değil, sürekli yaşamak için de tercih edilecek bir şehirdir. İş ya da özel nedenlerle şehir değiştirmek istiyorsanız Antalya'ya taşınmak doğru tercih olacaktır. Şehrimizde üç yüz altmış beş günün ortalama üç yüz günü sizi ısıtacak bir güneş vardır. Eylül ayı gelip de turistler geri dönmeye başladığında Antalya'da yaşayan bizler hala denize gireriz. Yazın ortalama sıcaklığı yirmi sekiz otuz altı derece arasında değişiyor. Antalya'da kış ayları ılık geçiyor. Antalya'ya taşınmakla Ocak ayında bile ortalama on ila yirmi derece olan sıcaklıkta Akdeniz ikliminin keyfini sürebilirsiniz. Burada eskiden evler yazları serin olsun diye taştan yapılmış, şimdi yeni yapılmış. Şimdi genellikle klimalar, klimalarla serinliyoruz. Yazları serin tutacak kıyafetleri tercih ediyoruz. Kışları kalın kıyafetlere ihtiyaç duymuyoruz. Buraya çeşit çeşit meyve ve sebze yetiştir-, yetişmektedir. Çoğu yerde, çoğu yerde olmayan turunçgiller Antalya'da oldukça yaygındır. Bu nedenle bol bol portakal ve mandalina gibi meyveler yiyoruz.
Hadi gelin şimdi de sizlerle kutup iklimine bakalım. Kutup iklimi, Kuzey Kutbu çevresinde özellikle Grönland adasının iç kesimlerinde ve Antarktika'da görülür. Sıcaklık yıl boyunca sıfır derecenin altında olduğu için yüzeydeki karlar erimez. Yağışlar kar şeklinde ve oldukça azdır. Sıcaklık şartlarından dolayı bu iklimin hüküm sürdüğü yerler bitki örtüsünden yoksundur. Kutup ikliminde yaşam. Benim adım Maniko. Biz Eskimolar Kanada'nın kuzeyinde kutup noktasına yakın yerlerde yaşarız. Burada her yer kar ve buzla kaplıdır. Sık sık kar fırtınaları olur. Avlanmak için kısa süreli gittiğimiz yerlere yaptığımız buzlardan evlere yaşarız. Buz tutmuş sulardaki buzu kırıp balık avlayarak besleniriz. Vücudumuz soğuğa dayanıklıdır. Karada köpeklerin geçtiği kızaklarla yolculuk ederiz. Denizde ise hayvan derisinden yapılmış konoya, konoya bez, benzeyen kayıklar kullanırız. Bizler soğuktan korunmak için kar gözlükleri, kar ayakkabıları, maklak ve kespek giyeriz. Maklak, fok balığı veya rengeyi derisinden yapılmış botlardır. Kespek ise hem erkek hem de kadınların giydiği üst giysidir, giysisidir. Hadi gelin sizlerle şimdi ise muson iklimine bakalım. Muson iklimi, Güneydoğu Asya başta olmak üzere Hint Okyanusu çevresinde görülür. Muson rüzgarlarının etkisiyle bu iklimde yaz mevsimi yağışlı, kış mevsimi ise kurak geçer. Yıllık yağış miktarı iki bin milimetreden fazladır. Sıcaklıklarda yıl boyunca önemli bir değişiklik görülmez. Yıllık sıcaklık ortalaması yaklaşık yirmi derecedir. Yıllık sıcaklık farkları on dereceyi geçmez. Bitki örtüsü, kışın yaprağını döken gür ağaçlardan oluşan ormanlardır. Muson ikliminde yaşam. Benim ismim Andrei. Filipinler başkenti Manila'nın bir köyünde yaşıyorum. Burası dünyanın en fazla yağış alan bölgelerinden biridir. Her yağmur yağışında yeni bir felaket yaşıyoruz. Bugün de aşırı yağış, yağış sonucunda her yer su altında kaldı. Suların yüksekliği bir metreyi buldu. İnsanlar suların içinde yüzmeye çalışıyor. Arabalar sularda kaldı. Acil kurtarma ekipleri suda mahsur kalan kişileri kurtarmak için elinden geleni yapıyor.
Bu gibi durumlarda maalesef can ve mal kaybı yaşanıyor. Umarım bu kez olmamıştır. Bizler burada kar, buzlanma ve soğuk nedir bilmeyiz. Giysilerimiz genelde ince ve serin tutan kıyafetlerdir. En fazla tükettiğimiz yiyecek yazları sıcağı, nemli ve yağışı seven pirinçtir. Bizim de pirinç tarlamız var. Pirinç tarlamız çoğu zaman su içinde kalır. Hadi gelin sizlerle son olarak da ekvatoral iklime bakalım. Ekvatoral iklim. Ekvator çizgisi ve yakın çevresinde özellikle Güney Amerika'nın Amazon ve Afrika'nın Kongo havzaları ile Güneydoğu Asya adalarının büyük bir bölümünde etki olmaktadır. Yıllık ortalama sıcaklıklar yirmi beş derece civarındadır. Yıllık sıcaklık farkı ise iki üç derecedir. Bir günlük hava koşulları yılın diğer günlerinde görüldüğü bu iklim tipinde yıllık yağış miktarı iki bin milimetreden fazladır. Ekvatoral iklimde yaşam. Benim adım Gabriel. Brezilya'nın kuzeybatısında Manaus şehrinde yakın bir orman köyünde yaşıyorum. Yaşadığım yerde bütün yıl yeşil kalan sık ve uzun boylu gür ağaçlar vardır. Burada çok sık yağmur yağdığından her yer ıslaktır. Ağaçlar burada hızla büyür. Ağaçların boyları kırk metreyi bulur. Bizim yaşadığımız yerde genellikle ilkbahar ve yaz mevsimi yaşanır. Havalar oldukça sıcaktır. Bu yüzden kar, buz ve soğuk nedir bilmiyoruz. Bizler hafif, ince kıyafetler giyeriz. Ben çoğu zaman şortla geziyorum ve bu şekilde üşümüyorum. Bizim evlerimiz şehirdeki evler gibi değil. Derme çatma yapılan ağaçtan evler. Dünyanın birçok yerinde olmayan meyveler burada yetişir. Hindistan cevizi, mango, ananas, rambutan ve birçok meyve de, meyve de buralarda yetişir. Yağmur ormanlarının sıcak ve nemli bir ortamı vardır. Bu ortamlar milyonlarca bitki ve hayvan için cennet gibi bir yerdir. Yağmur ormanları yeryüzünün ekolojik düzeni için çok önemlidir. Yağmur ormanlarında bulunan bitkiler dünyanın ihtiyacı olan oksijenin çoğunu üretmektedir. Bununla birlikte bu bitkiler başka açılardan da çok önemlidir. Salgın hastalıklarla savaşmakta kullanılan yeni ilaçların birçoğu ekvatoral iklimde yetişen bitkilerden yararlanarak yapılmaktadır. Karşınıza çıkan testleri çözebilmek için videoyu durdurup testleri çözebilirsiniz.